Tamamız.
Buyurun. Efendim merhaba, nasılsınız? Şahan'ın yeni bir filmi, 7.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Valla hastası olduğumuz, ülkecek hastası olduğumuz nadir insanlardan bir tanesi Şahan Gökbakar. Kemal Sunal gibi, Zeki Alasya, Metin Akpınar gibi, Şener Şen gibi bir dönem nasıl onlar bizleri yaptıkları güzel filmlerle güldürerek heveslendirdilerse Şahan da çağımızın onlarından bir tanesi. Ben çok seviyorum. Kendisiyle hem ailecek görüşüyoruz, yakın arkadaşız. Ama aynı zamanda da olağanüstü bir komedyen olduğunu düşünüyorum.
Recep İvedik 7. Artık yedincisini çekiyor. Yani aslında bir rekor gibi bir şey oldu artık.
Kesinlikle evet. Ya şey gibi böyle hani ben Recep karakterini şey gibi görüyorum. Böyle İnek Şaban karakteri vardı hatırlarsanız rahmetli Kemal Sunal'ın.
Evet.
Hatta rahmetli demeyelim Kemal Sunal'ın. Ben öyle görüyorum Recep İvedik karakterini. Muhteşem bir karakter. Her filminde üstelik her filminde mesela şu an afişten gördüğüm kadarıyla zannediyorum böyle bir yani araziye birilerinin çökmesi falan filan gibi bir hikaye izleyeceğiz fragmandan bildiğim kadarıyla. Her filminde Şahan o dönemin gerçekliğinde ne varsa sosyolojik ve ekonomik olarak mutlaka kullanıyor. O yüzden çok seviyorum ben karakterini.
Toplumsal bir mesaj veriyor yani. İnceden inceden.
Mutlaka toplumsal. Evet, çok bazen kaba yapıyor, bazen ince yapıyor ama o kadar sempatik yapıyor ki onu çok seviyoruz.
Efendim dijital platforma yapıyor.
Evet.
Beyaz perdede değil. Bunun hakkında ne söyleyeceksiniz? Artık yavaş yavaş bütün herkes dijital platforma da kaymaya başladı.
Şöyle şimdi dijital platform gibi görmüyorum ben Disney Plus. Yani bu Disney Plus özellikle ben dijital platform gibi görmüyorum. Çünkü Walt Disney Company. Yani Disney stüdyosu olarak görüyorum ben. Mesela diğer platformlar Netflix olsun işte onlar belki şey diyebiliriz yani platform diyebiliriz ama Disney Plus özelinde dünyanın en büyük stüdyosu Disney. Warner Brothers ne kadar büyük bir stüdyoysa.
Ama beyaz perdede olmayacak.
Tabii şimdi olmayacak yani. Hani bu dönemin gerçekliğinde orada olmasını daha uygun görmüş Şahan. O yüzden biz de hani hevesle ve heyecanla izlemeye geldik.
Sizin var mı? Var bildiğim kadarıyla.
Normalde ben mesela alacaktım da şimdi hem 5 platformu alacak bir ekonomik gücüm henüz yok. Ondan sonra hani hem Blue hem işte Netflix hem o hem bu. IPTV'den korsandan da izleyemiyorum. <laughs> Yani aslında izlenebilir ama izlemiyorum. <laughs> Özellikle Şahan da davet edince galada geleyim hem arkadaşımın yanında olayım hem de izleyeyim istedim.
Disney Plus'a üyesiniz değil mi?
Tabii ki.
Üyesiniz. Orada izleyeceksiniz o zaman birkaç kez daha.
Ya şimdi o tabii ki defaatle ben tekrar tekrar izleyeceğim. Şahan'ı çok seviyorum ama perdede seyirciyle beraber izlemek onun keyfi daha tabii ki daha başka.
Tabii. Peki siz yapacak mısınız dijital platformda? Var mı?
Ben dijital platforma bir şey çalışıyorum evet ama film değil dizi.
Dizi.
Ne olacak? Belli mi?
Onu şimdi söylemeyeyim, sürpriz olsun.
Buraya mı olacak?
Yok, onu söylemeyeyim. Hani nereye olduğunu söylemeyeyim.
Başka bir platform. Yoksa siz de rakip mi olacaksınız acaba diye soruyorum.
Yok ya, komedyenin rakibi olmaz ya. Yani mesela Recep İvedik'in rakibi ne ola ki mesela hani?
Biz o soruyu sorduk
Soracağım.
Yani olamaz ki hani.
efendim. Rekorunu kırabilecek insan var mı dedik, sorduk da size göre yorumunuzu alalım.
Valla biz Recep, bir dakika, biz Düğün Dernek bir rekor kırdıktan sonra, o dönem rekor biz kırdıktan sonra Şahan da Recep İvedik'le bizim rekorumuzu egal etmişti ve rekoru kırmıştı. Ben Şahan'ın ofisinde, Togan ve Şahan vardı. Ofisinde Şahan'a altın taktım. <laughs> Kardeşim dedim, teşekkür ediyorum. Üzerimizden büyük bir yük aldın. Al dedim, bu altın senin olsun. Lütfen dedim, bunu sonuna kadar devam ettir.
Kavuk gibi bir şey olmuş yani.
Yok, ben estağfurullah öyle bir şey ne haddime ama hani biz rekor kırdıktan 2 ay sonra Şahan rekor kırınca bunun bir nişanlının olması lazım dedim. Hep aramızda bir geyik vardı. Evet, öyle bir şey oldu, altın takıldı. O yüzden devam ediyor Şahan, çok güzel devam ediyor.
Peki efendim Ahmet Bey'le yapacak mısınız bir şey?
Tasarrufumuz da şu an yok ama ileride tabii ki düşünüyoruz.
Dizide olmayacak mı yani?
Yok.
Sizi çünkü ikili olarak çok herkes seviyor ve benimsedi de o yüzden biz şu an bir ayrılık bir şey yapıyorsunuz hepiniz.
Bizi biz de ikili olarak çok benimsedik.
<laughs>
Peki
Yani hani bayağı benimsedik yani.
Ama işte uzaklaştığınız gibi
Hem Ahmet'in ailesi hem benim
bir şey
görüyorlar.
ailem.
olmaz ya abi.
Yok ya, pandemi enteresan bir süreç oldu. Yakın zamanda bir şey düşünmüyoruz ama tabii ki beraber çalışmayı düşünüyoruz.
Hatta bir küslük, dargınlık var dediler, öyle dediler.
Yok. Yok, kardeşlerde küslük olmaz.
Ama çok iyi gidiyordunuz. Birdenbire neden böyle bir yol ayrımına düştünüz?
Gidiyordunuz derken yani biz hala gidiyoruz aslında yani. Hani
Ama tutmuyorsunuz artık. Ahmet Bey eskiden çok yani bu olaylardan dönen bir olaylar falan oldu. Ondan sonra mı bu gelişmeler oldu?
yo, araya arkadaşlar, araya bir pandemi denilen bir hadise girdi biliyorsunuz ve o bütün dünyayı eve kilitledi. Sonrasında kısa o dönem Ahmet bir televizyon dizisinde oynadı. TRT 1'de bir televizyon dizisinde oynadı. Fakat ben uzun dönem bir şey yapmak istemedim. O benimle alakalı. Yani hem o yılların vermiş olduğu yorgunluk, hem bazı ailevi tatlı şeyler yaşadık, sağlık problemleri yaşadık. Ama şu an çok teşekkürler. Çok güzeliz ailecek. Ailemle zaman geçirmeyi düşündüm. Ahmet de benim ailem tabii ki. Çalıştığım ailem. Ama daha böyle bir kız kardeşim, annem, ailemle biraz zaman geçireyim, arkadaşlarımla biraz zaman geçireyim. Çünkü çok güzel filmler yaptık, çok daha güzellerini yapacağız. Çok daha güzel diziler yapacağız.
Yani siz demin Kemal Sunal'dan bahsettiniz. Ben sizi Zeki Alasya, Metin Akpınar olarak ben de sizi görüyordum mesela. Ama şu an bir ayrılık olduğu için biz de hepimiz merak ettik ne oluyor diye.
Ha yok yok, hiç öyle bir ayrılık falan filan yok.
Efendim bir de Ahmet Bey yeni bir ilişkiye başladı. Evliliğe doğru gidiyor. Bir iki ay içinde evlenecek haberleri çıktı ama tarih belli mi ya da onun için mi yoksa hani beraber proje yapamıyorsunuz? Onunla alakalı mı?
Yok, yengeden yediğimiz bir veto yok. <laughs> Yani hani, yok, öyle bir şey değil. Tarih ben buradan söyleyemem tabii ki. Ahmet'in kendisi söyleyebilir. Çok maşallahlık bir ilişkileri var. Gıptayla uzaktan izliyorum.
Sadıç mısınız efendim?
Efendim?
Sadıç mısınız?
Vallahi sadıçlık öyle kolay değil ya. Şimdi hani hiç gerek yok.
Abi burada hiç Cem Yılmaz'dan bahsetmediniz Şahan Bey sizin filmler.
Cem Yılmaz yani şu an bahsedebileceğimiz bir beyefendi değil. Çünkü kendisi zaten bizim bugün sektörde olmamızın müsebbibidir. Yani hani bizim ilk filmimiz Çalgı Çengi'nin yapımcısıdır. Cem abi olmasaydı, rahmetli Erdal Tosun olmasaydı biz bugün komedyenlik yapmıyorduk diyebilirim.
Peki önceden sizin ilişki durumunuzda bir şekilde sizi yakalıyorduk. Kaçamak falan yapıyordunuz. Şimdi hiç gündemde yoksunuz. Var mı bir ilişkiniz?
Böyle bir şey yok. Ben hazır önümüz kış, kar lastiği alacağım birazdan arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ ol.